Herkese merhaba. Şu an Floransa'dayım. Az önce Siena'dan Floransa'ya geldik. Evet, bu bir Kosova vlogu aslında ama biz önce bir gece Floransa'da kalacağız. Böyle yolu birazcık böldük. Diğer türlü yetişmemizin sıkıntısı olduğu uzun bir yol oluyordu. Bir de zaten Floransa'yı çok seviyoruz. Az önce otobüsten indik. Şu an bir oda tuttuk, Airbnb tuttuk. Oraya doğru yürüyoruz. Merkezde bir yer tuttuk. Bakalım, merak ediyorum nasıl bir yer. Kalacağımız yerin girişi burası ve merkezi demiştim ama benim düşündüğümden çok daha merkezi bir yer. Çünkü şurası zaten meydan. Atlı karıncanın olduğu. O az önce gösterdiğim kapı şurası. Oradan girince valizle şöyle bir merdiven çıktık. O biraz kötü oldu ama şifreyle burayı açtık. İçerisi bu şekilde farklı odalara ayrılmış. Bizimki C ve her odaya kilitle şu kodla birlikte giriyorsun. Burası mesela C'ye özel banyoymuş. Bizim odaya özel yani. O da şöyle minicik bir mutfağı var ki bunu zaten kullanmayacağız bile. Çok iyi. Manzaraya bakalım. Aa tüh, inşaat olmasa aslında manzaramız şu. Direkt yani Duomo manzaralı bir oda. Ama inşaat kapatmış. Zaten çok da önemli değil. Şimdi odadan çıktık. Kafeteryaya gidiyoruz. Bu Pisa videosunda da gitmiştik, hatta orada da bahsetmiştim. Siena'da bizim yemek yeme hakkımız olduğu için Toskana bölgesinde geçerli bu hak. İşte Pisa, Floransa bunlar da Toskana bölgesinin içinde kalıyor. Biz de hiç gitmedik bu arada. Hani genelde zaten böyle hazır şehir dışına gelmişken farklı bir şeyler yiyelim kafasında oluyoruz ama bugün bir merak ettim, yani bir gidip bakalım istedim. Gece falan da burada olacağımız için hazır bayağı da vaktimiz var. Çok da yakınız zaten, bir 10 dakika gösteriyor şu an Maps'ten. O yüzden şimdi hatta meydana geldik.
Şimdi bu özellikle Duomo'nun önündeyken, yani burada Ahmet'le Stendhal sendromunu konuşuyorduk ve bunu size de söylemek istedim. Floransa'ya özellikle her geldiğimde ya bu Stendhal sendromunu yaşıyorum resmen veya birçok insanın niye yaşadığını anlıyorum. O kadar çok detay var ki, o kadar ya böyle kafanı çevirdiğin her yerde inanılmaz etkileyici detaylar var. Yani mimarisi gerçekten çok başka bir yer, çok güzel bir yer. Hani İtalya'nın kendi içinde de, İtalya genel olarak mimarisi çok zengin bir ülke ama Floransa'nınki çok başka. Böyle yürürken gerçekten başım dönüyor sokaklarda yürürken. Çünkü böyle sürekli etrafa bakmaya çalışıyorum. Sürekli her yere bakmaya çalışıyorum. Başım dönüyor bakarken. Ve hani bu onlarca kez geldim yani bu kaçıncı gelişim bilmiyorum. Ona rağmen her seferinde aynı şeyi yaşıyorum. Biz aslında şunun hakkında konuşuyorduk. Ya böyle ne kadar fotoğraf da çeksen, video da çeksen buradaki o atmosferi hiç yansıtamıyorsun. Ve buradan gittikten sonra da hani Floransa olur ya da başka böyle etkilendiğin güzel bir yer olur. Oradan gittikten sonra da oradaki o etkilenmişliği hatırlayamıyorum ben kendi adıma. Mesela her seferinde geldiğimde hala tekrar şaşırıyorum. Aa diyorum burada bu var, bu böyle güzel. Oysa ki hani artık biliyorum da bazı şeyleri ama o böyle burada değilken o buranın ne denir? Buranın o etkileyiciliğini kavrayamıyorum. Sadece yeniden geldiğimde kavrayabiliyorum. Yani İstanbul tabii yeri çok başka ama Floransa dünyanın en güzel şehri olabilir. Şimdi çıktık, yürüyoruz merkeze doğru. Bir yerde böyle bir kahve içebiliriz. Bir kahve içtik, biraz oturduk, dinlendik. Hatta birazcık mağaza gezdik. Sonra Ahmet dinlenmek için odaya gitti. Ben de kendi mağaza geziyordum. Alınacaklar falan vardı. Onları aldım. Şimdi ben de odaya gidiyorum. Çünkü gezdim her yeri ve yoruldum. Ben de biraz dinleneyim. Sonra yine çıkarız zaten akşam yemeğine. Odada biraz dinlendikten sonra şimdi tekrar çıktık. Yemek yemeye gidiyoruz. Nereye gitsek diye konuşuyorduk. Yani hamburger yiyeceğimiz kesin de nerede yiyeceğimiz kesin değil.
Partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se io muoio da partigiano, tu mi devi Seppelli.
Bugün Floransa'dan Kosova'ya geldik. Hatta şu an tam olarak şurası Kosova Havalimanı'ndayım. Çok video çekemedim çünkü bugün bayağı olaylı bir gün oldu. Floransa'dan Kosova'ya gelene kadar, havalimanına gelene kadar 3 ayrı trenle geldik. Biletleri çok önceden yazın Türkiye'deyken almıştım ve saatleri tam doğru hesaplayamamışım. O yüzden uçağa son dakika koşarak yetiştik. Tam böyle uçağa girmeden önce de hatta yurt dışı kısmına geçmeden önceki pasaport kontrolünde de bir sıkıntı yaşadım. Oradaki görevli şunu dedi. İtalya'ya girişin sıkıntı olacağı için dönüşte Kosova'da göçmenlik ofisine gitmen gerekli falan dedi. Büyük ihtimalle bir yanlış anlaşılma oldu. İnşallah sıkıntı olmayacak yani. Sonra işte oradan geçtikten sonra koşa koşa yetiştik uçağa. Burada şu an arkadaşlarımızı bekliyoruz. Türkiye'den gelecek olan arkadaşlarımızı. Biz Kosova'ya aslında hem gezmeye hem de konferansa geldik. Bu konferansı da hatta arkadaşlarımız organize ediyor. Normalde Türkiye'de yapılan diğer konferansları biz de yardımcı oluyorduk organizasyon kısmında ama tabii şu an Ahmet'le İtalya'da olduğumuz için pek bir faydamız olmadı. Burada inşallah birazcık daha bir şeylere katkımız olur. Hem bir günlük bir konferans var, hem de onun dışında kaç gün oluyor? Bugün çarşamba, biz pazartesi döneceğiz. Pazartesiye kadar hem de gezeceğiz inşallah. Yani hem ben ilk kez geliyorum. Ahmet daha önceden gelmişti ama hem Kosova'yı ben ilk kez görmüş olacağım. Hem de Türkiye'den çok yakın arkadaşlarımızla birlikte vakit geçirmiş olacağız. Hem de böyle birazcık bilimsel bir şeyler, konferans falan da olmuş olacak. O yüzden böyle inşallah dolu dolu güzel birkaç gün geçireceğiz. Otele geldik. Hatta hemen bir oda turu yapacağım. Şurası şöyle bir banyo. Şurada bayağı büyük dolaplar var. Çok güzel. Temiz. Banyo falan da çok temiz. O yüzden çok mutlu oldum. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Hemen çıkmam gerekli hatta.
Otelde kahvaltı yaptıktan sonra çıktık. O zamandan beri de geziyoruz. Sadece böyle az önce bir bozası meşhurmuş. Boza içmek için, tatlı bir şeyler yemek için mola verdik. Çok kalabalık bir grubuz ve sürekli bir yerden bir yere gidiyoruz. O yüzden aslında bu çektiğim görüntülerle ilgili bayağı güzel şeyler anlatılıyor, güzel şeyler öğreniyorum ama onları tabii böyle benim anlatıp çekmeye fırsatım olmuyor. O yüzden kısa kısa görüntüler çekiyorum. Kosova çok güzel, tatlı bir yermiş. Ben Balkanlara ilk kez geliyorum. Böyle tahmin ettiğim gibi aslında. Sadece tahminimden biraz daha küçük. Bana Bursa'yı hatırlattı şehrin yapısı. Çok beğendim, çok sevdim. Diğer Balkan ülkelerini de gezmek istiyorum. Şimdi bu az önce çektiğim kilisenin önündeyim. Gezmeye daha devam edeceğiz. <laughs> Biraz daha gezdikten ve bir çay içtikten sonra şimdi odaya dinlenmeye geldim. Ama çok hızlı geçti. Hatta çıkmam gerekli şu an. Böyle birazcık genel fikirlerimi söylemek istiyordum. Kosova bayağı küçük bir yermiş zaten. Prizren de küçük, nüfusu da az. Birçok cami ve kilise gezdik. Çok güzel yerler gezdik. Onların hepsinin görüntülerini ekleyeceğim zaten kısa kısa. Şimdi artık yemek için çıkmam gerekli. Geç kalıyorum çünkü.
Bugün otelde kahvaltı yaptıktan sonra otobüsle Tiran'a geldik. Tiran Arnavutluk'ta. Yani ülke değiştirdik aslında. Yol 3 saat sürdü. Ama bayağı keyifliydi. Yani kalabalık bir grubuz. Sürekli böyle <laughs> müzik, dans falan. Uyumayı düşünüyordum ama tabii ki de hiç uyuyamadım. Bayağı keyifli bir yol oldu. Şimdi bir cuma kılındı. Tam cuma vaktiydi. Tiran'da geziyoruz ama büyük şehir. Kosova'dan kesinlikle daha büyük, kalabalık. O açıdan iyi oldu. Ya burama da krem dökmüş. Sabah krem oldu. Üstümü de değiştiremedim. Kosova'dan kesinlikle daha büyük ama yine de pek bir şey yokmuş sanırım. Hani bir meydan varmış. Zaten biz de çok fazla kalmayacağız burada. Bir meydana gideceğiz. Herhalde yemek yiyeceğiz. Biraz dolanıp ondan sonra tekrar dönüşe geçmemiz gerekiyor. Bugün yine Kosova'daki otelimizde kalacağız çünkü. Şurada arkamda Waikiki'yi görünce aklıma geldi. Burada çok fazla Türk markaları var işte. Waikiki, Koton, Penti aklıma gelenler. Ve çok fazla İtalyan markası da var. Tezenis, Yamamay, Konad. Bunlar hem Penti gibi Tezenis'le Yamamay, Konad da market. Hani İtalya'da hep gittiğim yerler. Türkiye'de de bildiğim gittiğim yerler. O yüzden böyle şu an İtalya ve Türkiye karışımı bir yerde hissediyorum kendimi. Ülke de öyle yani insanı da öyle. İtalya, Türkiye karışımı gibi geliyor birçok anlamda. Şu anlık çok sevdim, çok hoşuma gitti. Hani İtalya'yı da çok seviyorum. Türkiye zaten memleketim. Böyle ikisinin arası bir noktada olmak böyle geldiğimden beri ah bu İtalya'da da var, ah bu Türkiye'de de var diye <laughs> böyle beni mutlu etti.
Kaq mote dega soslat
Tiran'da yemek yedikten sonra zaten çok az bir vaktimiz kalmıştı. Çok gürültü var ama yol gürültüsü, umarım sesim geliyordur. Yemek yedikten sonra orada bir bit pazarı vardı. Biraz orayı gezdik. Sonra da zaten döndük. Yol. Başta bir herkes uyudu. Herkes yorulmuş, bir saat kadar uyudu. Ondan sonra ama güzel oldu. Ondan sonra çünkü böyle bayağı işte müzikler, danslar falan <laughs> otobüsün içinde keyifli bir yolculuk oldu ama biraz yorulduk. Şurada kayıyor. Ben yoruldum yani en azından. Şimdi de tekrar Kosova'ya geldik ama böyle bir burada tam da anlamadım ama bir gösteri, bir fasıl gecesi gibi bir şey düzenleniyormuş sanırım bizim için. O yüzden herkes oraya gitti. Ben de bir otele uğradım. Şimdi otelden ben de onların yanlarına geçiyorum. Bugün cumartesi. Dün gece bir fasıl gecesi gibi bir şey düzenlenmiş söylediğim gibi. Ve bu sadece kalabalık bir Türk grup olduğumuz için düzenlenen bir şey. Burada Türklere gerçekten çok böyle hürmet var. Çok seviliyor Türkler. Çok güzeldi, çok keyifliydi. İnsanların hepsi böyle çok sıcakkanlıydı. Çok güzel duygulardı. Güzel vakit geçirdik. Oradan çıkınca da yol geldiğimiz için bayağı bir acıkmıştık. Yani geç saat oldu ama yemek yedik üstüne. Biraz daha böyle meydanda dolandık. Zaten işte çok küçük yani çok da yapacak bir şey yok. O yüzden artık otele dinlenmeye gelmiştik. Şimdi de yine oteldeyim zaten şu an. Yukarıda otelde kahvaltı yaptık. Şimdi çıkacağız, hatta hemen inmem <laughs> gerekiyor. Ya o kadar vakit sıkışık ki ben hep böyle çok dar vakitlerde fırsat buldukça video çekiyorum en fazla. Bugün konferans günü. Bugün tüm gün konferans var. O yüzden Prizren Üniversitesi'nde olacağız. Orada bütün gün konferansta olacağız yani. Şu Raffaello'lar İtalya'da 2 euro. 75 cent. Şaka gibi ya. Yarı fiyatından daha ucuz. Türk ürünleri de var. Şimdi konferans arasında markete geldik de ben de <laughs> fiyat kıyaslaması yapıyorum her şeyle. Yani birçok şey çok daha ucuz İtalya'dan.
Herkese tekrar merhaba. Bugün pazar. Arkadaşlarımız, ekipteki herkes gidiyor. Uçakları var akşam. Biz Prizren'deyiz. Uçak Priştine'den kalkıyor. Havalimanı orada. O yüzden şimdi kahvaltı yaptık. Priştine'ye gideceğiz. Bir saat bir yolumuz var ve günü Priştine'de geçireceğiz. Ama biz yarın gidiyoruz. Bizim Ahmet'le ben yani sadece. Uçağımız yarın. O yüzden biz akşam tekrar otele döneceğiz ve yarın tekrar Priştine'ye gideceğiz. Yine <laughs> çok az vaktim var. Hemen hazırlandım. Şu an çıkmam gerekiyor. Şimdi Priştine'ye gidiyoruz. Ahmetler alışveriş yapmak istedi. Daha doğrusu çocuklar, arkadaşlar alışveriş yapmak istedi. O yüzden mağaza gezdik. Onlara bir şeyler baktık ve Jack and Jones ürünleri vardı. Only ürünleri vardı ve bayağı ucuzdu Türkiye'ye göre. Şu an markete geldim ve yine buradaki ürünlere bakıyorum. Zaten birçok ürün, hani burası özellikle çikolata olduğu için daha çok İtalya, İsviçre ama Türkiye'den de çok fazla ürün var. Ve aynı ürünlerin fiyat farkına çok şaşırıyorum. Yani şu İtalya'dan gelmiş ve bu İtalya'da bu kutu 11-12 euro. Burada 5,89. Hepsinin fiyatları öyle. Şu Lindor'lar yine 10 euro falan. Evet, özellikle şu büyük 11 euro. Hani hepsinin daha ucuz ve birçok şeyde bu böyle. Tadı mı kalitesi mi farklı acaba diye tadına da baktım. Tadı da çok yakın. Yani tadı da farklı değil. Ya bunlar aslında çok iyi. Şunlar falan çok güzel. Bunları şeye götürmek, hediyelik olarak götürmek çok iyi olurdu ama biz işte Türkiye'ye gitmiyoruz. O yüzden hani İtalya'ya götürsek İtalya'da da var aynıları zaten. Gerçi artık bunların hepsi Türkiye'de de var ama. Şu benim favorim. Bu çocukken aşırı sevdiğim çikolataydı. O yüzden aldık zaten hemen. Bundan aldım. Şunlar hediyelik çok iyi ve fiyatları da çok iyi. Lay's'in de farklı çeşitleri var. Bu barbekülü. Bu İtalya'da da var gerçi. Peynirliyi görmemiştim İtalya'da. Bu da ekşi krema ve dereotu. Bu bizim yoğurtlu mevsim yeşillikli olana benziyordur diye düşünüyorum. Bu paprikalı da Türkiye'de Lay's'in baharatlısı var ya, ona benziyordur diye düşünüyorum ama hani farklı çeşitler ve hani patos falan da var yine. Şunu fıstıklı Cheetos zannettim. Pizzalıymış ve Yunanistan'da. Şunlar çok güzel. Bunları çok seviyorum. Bunlar zaten Feynman'ın Türkiye'de. Fiyatı nasıldı hatırlayamıyorum ama herhalde aynı Türkiye ile.
<laughs> Şu arkadaşlar bize merhaba ve seni seviyorum dediler <laughs> Ahmet'e. Kahve içtik. Güzel bir yerdi. Ya böyle İtalya'da Türkiye'deki gibi büyük, güzel oturulacak kafeler yok. Hep böyle minicik ve hep İtalyanlar ayakta içip gittiği için hani böyle arkadaşlarımızla oturalım, sohbet edelim tarzında kafeler hiç yok. Sadece bir tane var bizim bildiğimiz. Zaten her gün oraya gidiyoruz. <laughs> Her gün mutlaka gidiyoruz oraya. Burada çok güzel bir kafede oturduk ve Espresso Lab de varmış. Onu da gördük sonradan. Sonra meydandan böyle bir güzel bir yol vardı. Orada yürüdük. Çok güzel, sakin, huzurlu bir yer bence. Bayağı güzel. Tabii pazar günü olmasının verdiği bir sakinlik de var büyük ihtimalle. Burada özellikle Balkan ülkelerinde benim şey çok hoşuma gitti. Yan yana cami ve kiliseler var. Böyle dip dibe hepsi ve çok fazla. Ya bu herhalde İstanbul'da bir tek Beyoğlu'nda var benim gördüğüm en azından. Bu çok güzel bir şey. Çok hoşuma gitti. Akşam yemeği yiyeceğiz birazdan. Yemekten sonra da bizimkiler havaalanına gidecekler. Daha doğrusu hep birlikte gideceğiz aynı otobüsle. Onları havaalanına bırakacağız. Daha sonra biz tekrar Prizren'e döneceğiz. Arkadaşlarımızla kalabalık son bir akşam yemeği yedik. Bu arada yemek yediğimiz yer çok güzeldi. Ortam da çok güzeldi. Yemekler de çok güzeldi. Yediğim her şey çok lezzetliydi. Oranın ismini de mutlaka ekleyeceğim. Yani buraya kadar gelinmişken gidilmesi gereken bir yer bence.
Yemekten sonra arkadaşlarımızı uğurladık havaalanında. Onlar Türkiye'ye döndüler, ekibin hepsi. Oradan sonra da biz burada kaldığımız otele geldik. Biz yarın dönüyoruz inşallah. Böyle arkadaşlarımızı uğurlayınca bir duygulandık, biraz hüzünlendik. Ama olsun, çok güzel vakit geçirdik. Genel fikir vermek adına da birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bence çok ucuz bir yer. Hatta bugün arkadaşlarımız bayağı alışveriş yaptılar Türkiye'ye göre daha ucuz olduğu için. Ben şeye çok şaşırdım. Otopark 1 euro, bir saati 1 euro. Yani İtalya'da 7 euro falan sanırım. O çok az. Sonra İtalyan çikolatalarını zaten gösterdim. Birçok şey daha ucuz. Otel, yemekler, restoranlar, yemekler Türkiye'ye göre zaten çok ucuz ama İtalya'ya göre de ucuz. Türkiye'den vize de istemiyor. O yüzden gerçekten Türkiye'den gelip gezmek açısından çok çok mantıklı bir yer. Kesinlikle gezilmesi gereken yerler ama hani bir gün yeter diye düşünüyorum. Mesela işte herhalde Kosova'ya bir gün yeter. Priştine, Prizren yapılır. Diğer şehirlerini bilmiyorum gerçi ama Tiran'a gittik mesela Arnavutluğa. Bir gün fazlasıyla yeter. Hani birer gün ayıracak şekilde böyle bir aslında kesinlikle gezilmesi gereken yerler. Ben o yüzden Balkanların geri kalan ülkelerini de gezmeyi çok istiyorum. Yarın yolculuğumuz biraz yine böyle geldiğimiz gibi bir şeyler ucu ucuna <laughs> kaçırmalı olacak gibi gözüküyor. Bir de İtalya'ya girme durumum nasıl olacak bilmiyorum ama inşallah rahat ve sıkıntısız bir şekilde eve varabiliriz.
Burada oldukça fazla böyle abiyeciler var ve vitrindeki kıyafetler hep rengarenk. Böyle aşırı taşlı, tuşlu, süslü elbiseler. Arnavutlar düğünlere çok önem veriyor ve hep böyle ağır abiyeler, bayağı süslü şeyler tercih ediyorlarmış. O yüzden zaten biz de sık sık her yerde gördük böyle rengarenk abiyeler.
Sonunda bu videoyu evden çekiyorum. Çünkü dün tam bir gün süren bir yolculuk yaptık. Sabah 9'da o civarlarda Prizren'den, otelden çıkmıştık ve ertesi gün yine sabah böyle 7.30 civarı eve gelebildik anca. Benim korktuğum gibi pasaport kontrolde bir sıkıntı olmadı. Bizim trenimiz vardı aslında. Milano'dan Floransa'ya gelecektik. Floransa'dan da otobüsle Siena'ya gelecektik. Ama biz treni kaçırdık. Treni kaçırdığımız için başta Floransa'dan Siena'ya gelecek olan son otobüsü kaçırmış olduk. O yüzden gece böyle 11'den sabah 5'e kadar Floransa'da bekledik. O Floransa'da çektiğim boş gece görüntüleri de oradan. Sabaha karşı da zaten eve geldik ve şu an hala çok yorgunum. Hani tipimden de belli büyük ihtimalle. Ama her şeyiyle total baktığımda çok güzeldi. Çok güzel vakit geçirdim. Çok eğlendim. Çok güzel anı oldu bizim için. Size de izlediğiniz için teşekkür ederim.